Merhaba arkadaşlar, çember ve daire konusunda bir iki örneğimiz kaldı. Onları da çözeceğiz. Daha sonra alıştırma sorularını çözeceğim bugün sizinle. Şu kalan sorularımızı bir çözelim. Yandaki şekilde O merkezli R bir ve R iki yarıçaplı iki daire verilmiştir. R bir dört santim, R iki altı santim olduğuna göre iki daire arasındaki alanın bölgenin, kalan bölgenin alanının kaç santimetre kare olduğunu bulunuz. Şu mavi bölgeyi soruyor arkadaşlar. Bu mavi bölgeyi bulabilmek için öncelikle büyük dairenin alanını buluruz. Sonra içerideki küçük dairenin alanını oradan kesip çıkarırsak, yani şu mavi kısım kalır değil mi? Onun için de biz de ne yapacağız? Büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkaracağız. Öncelikle büyük dairemizin alanını bulalım. E, pi r kareden bulduğumuz zaman pi e, r ikimiz kaçtı arkadaşlar? altı. altının karesi ne yapacak? otuz altı pi yapacak. Peki küçük dairemizin alanını bulalım. Hemen o da pi çarpı r'miz e, küçük olanınki dört. dördün karesinden on altı pi yapacak. Yani şu beyaz kısım arkadaşlar, şuradaki şu beyaz kısım on altı pi'ymiş. Buranın tamamı şöyle büyük olarak da otuz altı pi'ymiş. E, taralı kısmı bulmak için taralı kısım eşittir otuz altı pi büyük çemberden küçük, pardon, büyük daireden küçük daireyi çık, alanını çıkardığımız zaman taralı kısmı buluruz. O da yirmi pi yapar diyoruz arkadaşlar, santimetre kare tabii ki. Evet, geçelim diğer örneğimize. Yandaki şekilde O merkezli R bir ve R iki yarıçaplı iki daire verilmiştir. Ee, O A bir R bir R birimiz beşmiş arkadaşlar. R ikimiz x'miş. Mavi ile boyanmış olan bölgenin alanı yirmi dört pi santimetre kare ise x'in kaç olabildiğini bulunuz demiş. Hemen bulalım. Bir kere taralı bölgenin alanını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Taralı kısmı büyük dairenin alanından, büyük dairenin alanından neyi çıkarıyoruz? Küçük dairenin alanını çıkararak buluyoruz. E, taralı kısmın ne olduğunu söylemiş. yirmi dört pi olduğunu söylemiş. Büyüğün alanı nasıl buluruz arkadaşlar? Pi r karemiz, r'mize x demiş. Yani pi x kare diyeceğiz. Eksi küçük daire diliminin alanı nasıl bulacağız arkadaşlar? O da pi r kareden e, pi çarpı r'mizi beş verdiği için beşin karesi diyeceğiz. Buradan yirmi dört pi eşittir e, pi x kare eksi yirmi beş pi. Buradaki eksi yirmi beş pi buraya artı yirmi beş pi olarak atarsam ne olur arkadaşlar? kırk dokuz pi eşittir x kare pi çarpı x kare pi. Her tarafı pi'ye böldüğümüz zaman pi'lerimiz gider. X kare eşittir kırk dokuz. Buradan da x'imiz ne olur arkadaşlar? yedi santimetre olur diyoruz.
Evet, gelelim şimdi alıştırma sorularımıza arkadaşlar. Bir otomobilin tekerleklerinin yarıçapı yirmi beş santimdir. Bu otomobilin bin beş yüz yetmiş metre yol aldığında tekerleğin kaç tur dönmesi gerektiğini bulunuz demiş. Pi'yi de üç nokta on dört alınız demiş bize bu soruda. Öncelikle arkadaşlar tekerlek dönerken her bir turda ne kadar yol aldığını bulmam lazım. Bu da nedir? Tekerleğin çevresidir. Tekerleğin çevresini bulmam lazım. Tekerleğin çevresini nasıl buluyorduk arkadaşlar? iki pi r ile buluyorduk. Bu çember olduğu için iki pi r ile bulacağız. R'mizi kaç vermiş? yirmi beş santim vermiş. Hemen yaptığımız zaman iki çarpı şeyimize ne? üç nokta on dört. R'miz de kaç arkadaşlar? yirmi beş. Buradan hemen bir hesap yapalım. Ee, ne yapar gençler? yüz elli yedi santimetre yapar arkadaşlar. Yani bir turda yüz elli yedi santimetre alır. Yani kaç metre alır arkadaşlar? Bir turda metre olarak düşündüğünüz zaman tekerimiz bir turda yüze böldüğünüz zaman bir nokta elli yedi metre alır arkadaşlar. Şimdi benim bunun ne aldığını hesaplamam lazım. yüz yetmiş pardon bin beş yüz yetmiş metreyi yüz metreyi x turda alır diyorum. Hemen doğru orantıdır, içler dışlar yapıyoruz. X çarpı bir nokta elli yedi eşittir bin beş yüz yetmiş diyoruz. Her tarafı bir nokta elli yediye böldüğümüzde x eşittir bin yapar arkadaşlar. Yani tekerleğimizin bin beş yüz yetmiş metrelik bir yol alabilmesi için bin tur yapması <clears throat> gerekir diyoruz gençler. Geçiyorum diğer soruma. Aşağıdaki dikdörtgen şeklindeki bir ev. Evimiz F K L G'ymiş. Bu evin bulunduğu dikdörtgen şeklindeki arsa A B C'de evet belirtilmiştir. Bu ev arsa ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım hemen bilgiler yukarıda yazılmış mı? Evet. A, F, G, L ve G D on metre demiş. Okey, cepte. F G'mize ne demiş? Ee, F G yirmi metre. D C onu da yazmışım arkadaşlar. D C otuz tamam. A B otuz, D C de otuz olur çünkü dikdörtgen. K E eşittir demiş. K E eşittir E L. Tamam, şuralar birbirlerine eşitmiş. Başka? Koyunun bağlı olduğu ipin uzunluğu on beş metre. Şöyle koyunumuzun bir ipi var ve bu ipin uzunluğu on beş metreymiş arkadaşlar.
Verilen bilgilere göre arsa içerisindeki yeşil bölgede otlayan E noktasına bağlı olan bir koyunun otlayabileceği alanın en fazla kaç metrekare olduğunu bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen şimdi bir hesaplama yapalım. Şimdi bu koyunumuzun on beş metrelik bir ipi var. Şöyle düşünürseniz arkadaşlar şöyle on, on, on santim şuralar. <clears throat> Çünkü yirminin tam ortası olduğu için şöyle on beş santimlik bir ip var ve ucunda bir koyunumuz var. Bu koyun her on beş santime gidebilecek arkadaşlar. Şöyle de gelecek on beş santime kadar. Yani şöyle on beş santim olacak şekilde. Şuradan da bir on beş santim kadar gelebilir. Yani şöylesi on beş santim olan. Şöyle gelebilir on beş santim değil mi? İpinin gittiği yere kadar on beş santimlik yollardan gider. Yere kadar gider. Yani buradan başlar otlamaya. Buraların hepsini otlar. Baktığım zaman burada ne oluştu arkadaşlar? Evet, bir yarım çember oluştu. Ee, yarım daire oluştu, özür dilerim. Bu yarım dairenin alanını önce bir hesaplayalım. Yarım dairenin alanını hesapladığımız zaman ne yapacağız? Öncelikle yarım olduğu için bir bölü iki. <clears throat> Dairenin alanı neydi? Pi r kareydi. R'miz kaç burada? on beşin karesi diyoruz. Hemen burayı hesapladığımız zaman ne yapıyor? iki yüz yirmi beş pi bölü iki yapıyor. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. Koyunumuz şuraya geldi. Yani şuraya kadar gelebiliyor. Şurada ipi takılacak arkadaşlar. Bakın şurada bir on santimlik yer var. Burada ipi takılacak. Buradan şuraya geriye beş santimlik bir ip kalacak. Bu beş santimle şurayı da dolanabilir arkadaşlar. Şuradan şöyle bir beş santim daha gele, beş metre özür dilerim, beş metre daha gelebilir. Yani şöyle şurada bakın bir çeyrek oluştu. Aynı çeyrek dilim, daire dilimi şurada da oluşacaktı. İki çeyreği birleştirirseniz ne yapar arkadaşlar? Bir yarım yapar. Yani bir bölü iki çarpı pi çarpı R'mize dikkat edin arkadaşlar. Burada beş, tamam mı? Ee, pardon. R'miz burada beş. Hemen beşin karesi diyoruz. Onu da yaptığımız zaman e, yirmi beş pi bölü iki yapıyor. İkisini topladığımız zaman çocuklar ne yapacak? E, iki yüz elli pi bölü iki yapacak. O da yüz yirmi beş pi'dir diyoruz. Koyunun dolanabileceği alan arkadaşlar. Şuradan da şöyle bir çember dilimi, şöyle bir çeyrek çember. Şu alanları dolanabilir diyoruz. İpinin müsaade ettiği kısımlar buralardır diyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bir daire diliminin yay uzunluğu x santim, alanı x santimetre kare olduğuna göre şimdi daire yayının uzunluğunu nasıl buluyorduk? Ona bir bakalım arkadaşlar. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan buluyorduk. Bu x'miş arkadaşlar. Ee, aynı şekilde e, daire alanını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şu şöyle. Alanını da şöyle x karemiz eşittir e, pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan buluyorduk. Bu da x kareye eşitmiş. Ee, olduğuna göre bu dairenin yarıçapı kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş bize arkadaşlar. Ee, buradan iki yerden de e, ne yapabiliriz?
Evet gençler, şurası x kare değil, özür dilerim, santimetre kare okuyunca sanki x kare gibi oldum. Bu da x'miş. Yani o zaman ne anlıyorum? X'i de x'e eşit. O zaman bu ikisi birbirlerine ne olmalı? Eşit olmalı. Hemen eşitliyorum. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış eşittir pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Şimdi e, çarpım halinde olduğu için her taraftaki aynı olanlar gider. E, R'nin bir tanesi gider. bir R kalır. Bu tarafta iki kaldı. Orada da R kaldı. R'yi sormuştu zaten yarıçapı. Onu da iki bulmuş olduk arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Yandaki şekilde yarıçapı altı santim olan O merkezli daire dilimidir. A B C D noktaları çember üzerindedir. O A, O B ve A B eşittir demiş. Arkadaşlar burada bir üçgen var ve üçgenin üç kenarı birbirine eşitse o zaman bu eşkenar üçgendir. O zaman şuradaki açımız da kaç derecedir? altmış derecedir diyoruz. Neden altmış derece? Çünkü eşkenar üçgenin bir açısı altmış derecedir. Eşkenar üçgen olduğunu nereden anladım? Üç kenarın birbirine eşit olmasına. Bu cepte. Şimdi bu arkadaşlar bir e, çember olduğu için şuraların ikisi de yarıçaptır. Yani bunlar da birbirine eşittir. Buralar birbirlerine eşitse burası kırk beş ise şu açının da kırk beş olması gerekiyor. O zaman şuradaki açının da ne olması lazım? doksan derece olması gerekir diyoruz. Olduğuna göre yeşil renkli daire diliminin alanı mavi renkli daire diliminin alanına oranını bulunuz. Önce yeşilin alanını bulalım arkadaşlar. Neydi ee, daire dilimi alanımız? Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştan buluyorduk. Hemen yazıyoruz. Pi çarpı r'mizi kaç vermiş? Ver, vermiş mi? altı santim vermiş. Tamam. Ee, yani otuz altı çarpı e, üç, şey altmış bölü üç yüz altmış. üç yüz altmış. O da ne yapar arkadaşlar? altı pi yapar. Hemen mavi kısmı da hesaplayalım. O da ne olacak? Pi çarpı r'miz altı olduğunun altının karesi çarpı bir şey doksan bölü üç yüz altmış. O da bir bölü dört yapar. O da dokuz pi yapar. Şimdi bize ne demiş? Ee, yeşil renkli dairenin yeşil renkli dairenin alanı yeşil bölü mavi istemiş. Yeşilin alanını biz altı pi bulduk. Dairenin e, mavininkini dokuz pi bulduk. Pi'lerimiz sadeleşir. Şu ikisi de üçe bölünür. üçe böldüğümde iki kalır, üç kalır. Yani cevabımız iki bölü üçtür diyoruz. Geçiyorum diğer örneğime. Pardon soruma. Yanda bir hedef tahtası şekildeki daire, e, dairelerin yarıçapları verilmiştir. En içteki dairenin yarıçapı iki santim olup içten dışa her bir dairenin yarıçapı iki santim artmaktadır. Okey. Buna göre kırmızı bölgelerin alanlarının toplamının beyaz bölgelerin alanlarının toplamının oranı kaçtır demiş. Ee, evet, hesaplayalım arkadaşlar. En içteki kırmızının alanından başlayalım. En içteki kırmızının alanı arkadaşlar ne olacak?
dört yapacak. Şu beyazı hesaplamak için dört pi yapacak. iki pi r kareden. Bununki de on altı pi'den dördü çıkarttığımız için on iki pi yapacak. Neden on altı pi'den çıkarıyoruz? Çünkü kırmızı kısmı çıkarıp beyazı bulacağız. Sonra şuraya geldiğimde otuz altıdan on altıya çıkarınca yirmi pi yapacak arkadaşlar kırmızı kısım. Ee, beyaz kısma geldiğim zaman beyaz kısmı arkadaşlar e, altmış dörtten otuz altıyı çıkaracağım. altmış dörtten otuz altıyı çıkarırsanız ne yapar? yirmi sekiz e, değil mi? otuz altı e, yirmi sekiz pi, evet. E, şimdi, şimdi altmış dörtten neyi çıkaracağım? Onu çıkaracağım. Şuradaki kırmızıyı bulacağım. O da otuz altı pi yapar diyoruz. Şimdi arkadaşlar e, ne yapalım? E, şöyle bir şey. Bize sorulan kısım neydi? Kırmızı bölgenin alanlarının toplamının ha, kırmızı bölü beyaz oranını istemiş arkadaşlar. Kırmızıları bir toplayalım. dört, e, sonra yirmi, evet, artı yirmi pi. Pi'lerini sonra yazayım. Zaten sadeleşeceği için çok da yazmama gerek yok aslında. Böyle otuz altı, şey, artı otuz altı. Şimdi beyazları yazıyorum. on iki artı e, şurada da yirmi sekiz var. Beyaz kısımların. Buna göre kırmızı bölgenin alanının toplamı beyaz bölgenin alanının toplamının oranını bulunuz demiş. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Buradan yukarısı ne yaptı? Ee, kırk altmış bölü kırk yaptı. Sadeleştirdiğimizde üç bölü iki yapar diyoruz. Ve geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki şekilde yarıçapları sırasıyla iki santim, üç santim olan A B C merkezli tel çemberler açılıp uçuca birleştiriliyor. M merkezli çember oluşturulmaktadır. Buna göre M merkezli çemberden e, M N P açısının ölçüsü yüz kırk dört derece ise N P yayının uzunluğunun kaç santim olduğunu bulunuz demiş. Ee, güzel. Ee, öncelikle şunun çevresini bir hesaplayalım arkadaşlar. Yarıçapı iki santim olmuş. Bunun da yarıçapı üç santimmiş. Bunun çevresi iki pi r'den ne yapar arkadaşlar? iki pi çarpı ikiden çevresi, yani telin uzunluğu ne yapar arkadaşlar? dört pi yapar. Buradaki telin uzunluğunu hesaplayalım. iki pi çarpı üçten ne yapacak? altı pi yapacak. Toplamda ne yapmış oldu? on pi yapmış oldu. Bu telin uzunluğu on pi yapıyor. on pi eşittir iki pi r'den yeni çemberimizin yarıçapını hesaplayacak olursak r'miz eşittir beş olur. Öncelikle şuradaki r'mizin beş olduğunu bulduk. Bana şuradaki yayın uzunluğunu sormuş. Bu yayın uzunluğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ee, yay parçasının uzunluğunu bulurken iki pi r çarpı alfa bölü merkez açımız bölü üç yüz altmıştan yapıyorduk. Yani iki pi çarpı beş çarpı yüz kırk dört bölü üç yüz altmış diyoruz.
Burada sadeleştirme yaparsak ne olur gençler? Şu sıfırım iki ile beş ile gider. Bu da otuz altıya bölündüğü zaman geriye dört kalır. dört pi kalır diyoruz. Evet, yani N P'nin uzunluğu dört pi olur arkadaşlar. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.